Arkadaşlar merhaba. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi üç ve Cumartesi gününe geldik. E, yabancı yarışlarda York serisi var, devam ediyor. E, bugün York'tayız. Hemen e, buradaki York'la ilgili değerlendirmelerimiz var. yedi koşuya ait. Çim pistte on altıda başlıyor arkadaşlar York. Evet, e, baktığımız zaman burada e, amatör, kadın amatör birinci koşusu bunlar. üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre. Açıkçası oynamanızı tavsiye ederim ben yedili plase. Ee, burada çok ön planda olacağını düşündüğümüz dört at var. Bilmiyorum yani şu an için öyle gözüküyor. beş numaralı Kia Fa. üç numaralı Yorkshire Lady. on üç numaralı Bolin Margaret. on üç numara evet. sekiz numaralı Noble Anthem. Bu dört tane beş, üç, on üç ve sekiz arkadaşlar. Şimdi on üç numara biraz elli dokuz buçuk kilo arada yani harbi harbi sekiz kilo fark var yukarıdakilerle. Yukarıdaki atların da durumu çok iyi mesela bir numara falan. Saratoga Gold denen bu safkan var. Arkadaşlar ciddi bir şekilde on ikiden çıkıyor. iki bin dört yüz metre, altmış yedi buçuk kilo, iki bin dört yüz metre. Allah bravo yani. Bağırta bağırta getirecekler yani burada atları. İkinci koşu biz yani dört atın dışına çıkabilir mi derseniz olabilir arkadaşlar. Yani o tamamıyla o yüzden yedili plase biraz ilginç bugün. Hani böyle on dokuz ganyanla otuz beş ganyanı yan yana ilk iki sırada görebilirsiniz burada. O da yedili plase ilginç hale sokuyor. O dört bin beş binlerden başlıyor ondan sonra. E, yedili plase. Handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre. Bu e, altılı ganyanın da ilk ayağı. Zor bir yarışla başlıyoruz ama on iki numara Judgment Call Holly Doyle'la. Holly Doyle yavaş yavaş ısınmaya başladı. İlk atımız üç numaralı Scottish Summit P G McDonald. E, altı numaralı Admiral D. Oisin Orr. Arkadaşlar kesinlikle yazın bu atı. Kesinlikle. Oisin Orr çok dikkat ettik. E, boş atları hiç bilmiyor. dört yaşında bu safkanı binmiş. yedi numaralı Darkness Daniel Tudop Siyun yavrusu. sekiz numaralı Lia Marty Dreams Sam James. Ve son olarak on numaralı Eligible Shane Gray. Son koşusunu kazanmış. Evet. E, burada bizi ters köşe yapacak tek bir at var. on üç numara Indian Falcon. Daha üç koşu arkadaşlar hiç kendinde bu yani e, bir şekilde daha henüz kendini ispat edememiş. Yani kimliğini bulamamış bir safkan. Bir de Snazzy Jay-Z bir numara. Yani burada bir ve on üç numaralara da e, dikkat. Bunları yazmadık biz ama bakarsınız arkadaşlar. Yazın demiyoruz size ama dikkat diyoruz bu atlara. Eğer içinizden yazmak geliyorsa A G F oranlarını gördükten sonra hiç durmayın, yazın. Üçüncü koşu Listed dört yukarı İngilizler iki bin sekiz yüz metreye çıkacaklar.
E, burada. Evet, yedi tane safkan var. Banko atacağız. Günün bankosu burada geliyor böyle. İlaç gibi bir banko var arkadaşlar. Israr. iki numaralı Israr. Shadwell'in Jim Crowley, John Gosden. Yani e, bir biz yokuz üzerinde yani burada. Herkes burada. E, bütün en iyiler burada. Yani Shadwell bana göre e, Godolphin e, çok iyi tabii de internasyonel ama Shadwell en azından burada. İngiltere'de ne yaptığını biliyor. Her tarafa zıplamamış adamlar. Bana göre lokal olarak e, İngiltere'nin en iyi firması Shadwell yani. E, John Gosden'le zaten beraber çalışmışlar. Şurada otuz dokuz bin sterlin para kazanacak adamlar. Yani bu York e, hipodromundaki bu tarz yarışlarda bu rakamları bırakmaz bu gruplar. Arkadaşlar banko. Dördüncü koşu handikap üç yaş İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Günün en zor koşularından bir tanesi. Yani arkadaşlar yirmi iki at var. Yani ciddi ciddi bu yirmi iki atın kafada on beş atın gelme ihtimali var burada. on beş atın. Yani net diyorum. Ama biz yine de indirdik kaç ata? yedi at vereceğiz de yedi sekiz at vereceğiz burada. Önceliğimiz on numaralı Pure Angel P G McDonald. Yani cımbızla çektik böyle. Yani işinizi gerçekten kolaylaştırıyoruz. Bakalım inşallah bunun içinden biri gelir tabii. üç numaralı Rabah, Jim Crowley. E, Shadwell'in yine burada. on bir numaralı Queen Alt, Conor Planas. on üç numaralı Zuki, Tom Marquand. altı numaralı Garner, Holly Doyle. Şunu mutlaka yazalım yani mesela. Ee, üçte ikisi var yani. Bir de Holly Doyle bindirmişler üzerine. Vallahi Holly Doyle ileri geri konuşanlara çok pis e, cevap verebilir burada. E, dokuz numaralı Redemption Time arkadaşlar. altıdan sonra dokuz Redemption Time, Rosa Ryan. Ve yirmi iki numaralı Dark Kestrel, Crane O'Neill. Arkadaşlar yazacağız bunu. Hem e, bu safkan e, John Gosden antrenörüne dikkat edin. Araya sıkışmış böyle. Yapmış olduğu birincilik çok iyi. Yani her an böyle bir günün sürprizini patlatabilir burada. Bunu düşünmek zorundayız bu atı. Ee, burası on, üç, on bir, on üç, altı, dokuz, yirmi iki. Ha, bunun dışında şimdi e, yazmadığımız neler var? Ha, bakmanızı iste, arkadaşlar tavsiye ettiğimiz atlar var. dört numarayla başlayalım. Catch the Paddy. Burada Nathan Cullen'la. bir numara var. Millstream, Marco Gianni. Yani dört, bir, ben numara vereyim en iyisi, böyle şey yapmayalım. Ee, on iki. Yani bakın bir de beşe de bakın arkadaşlar. O da kolay kazanan bir at değil ama dört bize tutar, denk gelir. dört, bir, on iki, beş de bakın arkadaşlar yani burada ne yapabilirsiniz diye. on dört numaraya ve on yedi numaraya da dikkat diyorum ben. on dört ve on yedi numaralarda Bakılması lazım diyoruz. Zor yani bu yirmi iki attan bakalım ne gelecek. Evet, beşinci koşudayız şimdi. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada altı numara Alternatif Banko, e, Joe Quinn'le Jason Hart gelmişler. Yan yana altı numara Twilight Romance. Arkadaşlar eğer yirminin üzerine çıkarsa vurun geçin e, bankoyu. yedi numara rakip noktasında We Never Stop Shane Gray ve iki numaralı Indicate Sam James. Yani öyle bir grup ki bu atın e, yani altı numaranın kazanma ihtimali çok yüksek görüyoruz biz. Altıncı koşu handikap dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Yani küçük kuponlarda falan altıyı mutlaka yukarıda tek atılması lazım. Küçük kuponlar. Arkadaşlar yine sıkıntılı bir ayak bu ama geçmeye çalışacağız burada. Evet, üç, üçten başlayalım. Sian Fox üç numara. E, Rosso Ryan. beş numara Tropez Power. Jason Hart, Joe Quinn gene beraber gelmişler bakalım yan yana. on numaralı Mostava Holly Doyle'la ki son koşusunu kazanmış bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada e, üç ve beş dedik. iki numaralı What's the Story Tom Marquand'la son koşusunu kazandığını yazıyoruz. bir numaralı Pisanello Daniel Tudup'ta. Arkadaşlar bu atın gelme ihtimali çok yüksek. E, David O'Meara artık yarış kazanması lazım. on numaralı Mostava Holly Doyle kazandı son yarışını ve sekiz numaralı Ins e, Gal Paul Hannigan'la bunun da arkadaşlar gelme ihtimali çok yüksek. Şimdi son koşusunu kazananları eleyebilirsiniz istiyorsanız bu grupta kolay kolay arka arka kazandırmazlar. Ama dileyenler yazabilir tabii. Sıralamamız üç, beş, iki, bir, on ve sekiz. Burada e, tabii ki iki numara e, son koşusunu kazanmış ve e, on numarada son koşusunu kazanmış. Bunlara soru işareti koyuyoruz. Yani boş boşuna at e, yazmak istemiyoruz ama sekiz numara çok dikkat. David O'Meara'nın e, atı, yani antrenör David O'Meara burada. Pisanello'ya da çok dikkat diyoruz burada. Evet, son koşu yedinci koşu handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Günün zor koşularından bir tanesi bu. Yani burada da çok fazla birbirine yakın güçte safkanlar var ve sikletler de çok ağır. Açıkça söylemek gerekirse. Evet arkadaşlar burada e, böyle ilk koşacağına inandığımız bir at var. E, Menie Star, iki numara Menie Star. Muhammed Tabti. Arkadaşlar bu vatandaş geldiği zaman, yani bu apprentice statüsünde indirim almış yetmiş falan da aslında bu ya altmış sekiz ya altmış dokuz. E, ilk atımız bu. Uzatmayalım. E, burada üç numaralı The Green Man e, Kaya Fraser'la Ve bir numaralı Royal Parade var. Bunların ikisine de birer soru işareti koyalım arkadaşlar. Atlar eğer formdaysa olabilir arkadaşlar. Yani biz illa gelmez bu demiyoruz. Hani bu atların e, gelme ihtimali her zaman için var. altı numaralı Abate e, burada soru işaretini hak ediyor. E, iki tane arka arka gelmiş arka. sekiz numaralı Good Art arkadaşlar. on üç numaralı As If By Chance. Evet, gördüğünüz gibi hepsi, bütün iyi atlar son koşusunu kazanmış arkadaşlar bulduğumuz. on beş numaralı Rich Waters, burada Benji McDonald's bunun haricinde. Şimdi bakın burada iki numara ve on beş numara ayrı bir köşeye çekiyoruz. Şu atların içerisinde arkadaşlar bir, üç, altı, sekiz, on üç. Şimdi bunların hepsi son koşusunu kazanmış. Bunların dışında bakın bunları biz veriyoruz zaten. Bunları birçok kişi de diyecek ki belki ikinci kez gelir gelmez falan filan. Mesela burada bunun dışında yedi numarayı vermemişiz mesela. Ee, ya da on numarayı vermemişiz. Ee, on bir numarayı vermemişiz. Bunlara bakın arkadaşlar. Yani vermediğimiz adları bir, üç, altı, sekiz, on üçün dışında. Bakın on beş ve ikiyi mutlaka yazalım. ikiye özellikle. Özellikle ikiyi mutlaka yazalım. Ee, ama bunun dışında e, yani bana göre sekizin de yazılması lazım. Yani kazandı ama bu Origin çok iyi iş yapıyor. Yani bu Acclamation İngiltere'de çok iyi durumda bunlar. Ama dediğim gibi çok ilginç bir ayak bu. Bakalım nasıl bir şey e, çıkacak meydana diyoruz. Arkadaşlar York'la ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Herkese ben bol şans diliyorum. E, Belmont Park için premium üyelik gerekiyor. Scosby zaten yayında. E, Crunchy'de izleyebilirsiniz. İzmir için premium üyelik gerekirken Ankara için açık yayınımız. Açık yayınımız devamlı manipüle ediliyor. Dün de Bursa'da e, Kaan Paşa'yı vermiştik. Nevzat Avcı yönetiminde yedili plase bile sokmadı. Üstüne bastırdı son düzlükte. Yani burada sevdiğimiz bir e, jokey aslında ama açık yayınlarımız manipüle ediliyor arkadaşlar. Ha bu arada tabii ben bu yayını yaparken İstanbul'da altı numarayı banko vermiştik birinci koşuda. Aslanlar gibi çıktı geldi Özcan Yıldırım'la. Neden? Çünkü kapalı yayın. Arkadaşlar e, durum bu. Top sizde. Her şey gönlünüze göre olsun. İyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın.